yirmi sekiz Şubat'ta aramızdan ayrılarak Hakk'a yürüyen büyüğümüz Sadi abimizi rahmet ve hürmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Somuncuoğlu ailesinin, dava arkadaşlarımızın ve Türk milletinin başı sağ olsun. Sadi abi ülkücü camianın idol ve ağabeyi olmuş, bizlere hep yol göstermiştir. Ben Sadi ağabeyi bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekizli yıllarda tanıdım. O günden sonra da hep yanında oldum. Benim hayatımda o tarih bir milattı. Sanki yeni bir hayata ilk adımımı atıyordum. Çünkü o bir okuldu, bir dergahtı. bin dokuz yüz yetmiş birde Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi tiyatro bölümünü kazandım ve Ankara'ya gittim. Artık Sadi abimin yakınındaydım. Yakında da oldum. Acaba yakında olan sadece ben miydim? Hayır. Benim gibi yüzlerce, binlerce ülkücü camianın Sadi abiyle birlikteliklerini gördüm. Hepimiz orada ve onun organize ettiği ülkücü kuruluşlarında Türk milliyetçiliği, şuuru, ruhu ve kültürünü alıyorduk. Ve aldık da. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan seçimler sonucu kurulan hükümette bakan oldu. Beni de yanına çağırdı. Gittim. Artık ağabeyimi daha yakından, onu daha yakından tanımaya başladım. Artık o benim manevi babamdı. Günümüzün Somuncu babasıydı o. Sadi abi bir okuldu. Kaderde Türktü. Tercihte Müslümandı. Bir siyaset dua, duayeniydi. Bir ahlak abidesiydi. Samimi dindardı. İhlaslıydı, sabırlıydı, teva-, tez-, tevazu sahibiydi. Doğruluktan asla ayrılmazdı. Saygı ve sevgide örnekti. Adalette adalet sahibiydi. Ahdi vefa, vefalıydı ve dava adamıydı. Eğitici ve yöneticilikte bilgiliydi, tecrübeliydi, güvenilirdi, sevecendi, ikna ediciydi, yol göstericiydi, hoşgörülüydü. İstişareye çok önem verirdi. İşi eline verirdi. Son zamanlarında, e, görüşmemiz mümkün olmadı. Ancak benden Türk İslam kültürünü yazmamı istemişti. Kitabı üç cilt olarak yazdım ve istediğini yerine getirdim. Ama kendisine okutamadım. Üzgünüm. Sen rahat uyu. İnşallah yakın zamanda yayın-, yayınlayacağım. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Mekanın cennet olsun. Somuncu Baba'ya komşu ol. Somuncu Baba.